Şimdi şöyle, 3.
Yani onu
Selim'de 2. Mahmut da şehzadelerin çok kıymetli olduğu bir dönemde doğuyorlar. 18. yüzyılda Osmanlı Hanedanı'nda bir tıkanma var.
kısır padişahların çoğu.
Evet, Mahmud'un dedesi, 2. Mahmud'un dedesi 3. Ahmet ve ondan sonra ağabeyi 2. Mustafa'nın iki oğlu 1. Mahmud'la 3.
Üçüncü Osman.
Osman tahta geçiyorlar.
Çocuklar.
Ancak daha sonra ikisinin de çocuğu olmayınca kısır padişah olduklarından Osmanlı Hanedanı'nın 3. Mustafa üzerinden yürüyor.
Yani belki de hanımlar kısırdı, ne biliyorsunuz?
Evet, yok birçok hanımla evleniyorlar, cariyeler
Hanım bir tane değil herhalde.
Hepsi kısır olduysa.
var, yine de çocukları olmuyor. 3. Mustafa üzerinden hanedan yürüyor. Ancak onun da erkek evladı yani şehzadesi olmayınca çok ciddi bir krize giriyor saray. Ve 1761'de Selim'in doğması, Şehzade Selim'in doğması çok büyük kutlamalarla halka duyuruluyor.
Tabii 40 sene, 40-50 sene erkek şehzadesi duyulmamış yani.
Hatta şehzade olmuyor. Dolayısıyla 3. Mustafa o kadar kıymet veriyor ki anne rahmine düştüğü andan itibaren zayiçesi tutuluyor.
Ne demek o?
Zayiçesi yani yıldızların onun bahtı üzerindeki etkisini takip etmeye çalışıyor. Müneccim-i Sani Yakup Efendi yani 2. Müneccim Yakup Efendi uğurlu saate doğumunu denk getirebilmek için saatle oynuyor.
Öyle mi ya? <laughs>
Çünkü aksi halde padişah da ilmi nucuma yani yıldız astrolojiye önem verdiği için kendisini sorumlu tutabilir diye bunu daha sonra itiraf edecektir.
Şimdi saatte nasıl oynamış yani? Ne yapmış?
Birkaç dakika ileriye almış, böylece vakti muhtar yani uğurlu saatte doğdu diye. Çünkü aslında Hazreti Ali Burcu'nda doğmuş. Zamanı çok karışık geçecek ama bunu söyleyemiyor.
Yani
Bu sebeple Hazreti Ali hani katledildiği için, şehit edildiği için aynı şekilde Selim'in de böyle olabileceği gerekçesiyle söylemekten çekiniyor. O sebeple saatle oynuyor. Bunu tabii başına
Ama başına aynısı geliyor.
Saati ileriye almış adam.
Evet.
evet ileriye.
Avrupa'da da var o. Astrologlar yapıyor.
Evet.
3. Selim'in de çocuğu olmayınca Osmanlı Hanedanı 1. Abdülhamit yani 2. Mahmud'un babası 1. Abdülhamit üzerinden yürüyecektir.
Tabii.
Dolayısıyla 1789'da 3. Selim tahta geçtiğinde Osmanlı Hanedanı'nın sadece 3 erkek ferdi var. Bir tanesi 3. Selim, diğeri de 2 tane şehzade.
Yeğeni.
Biri 4.
Mustafa.
Mustafa ismiyle tahta geçecek, diğeri de 2. Mahmud ismiyle tahta geçecektir. 3 fert kalmıştır. Mahmud'un da çocukluğu hastalıklıdır.
Evet.
O sebeple hatta bir dönem yaşayıp yaşamayacağı üzerinde endişeler doğuyor. Bu sebeple üçüncü siz sordunuz. 3. Selim 2. Mahmud'u hakikaten evladı gibi korumuştur ve genellikle uygulanan o kafes hayatının, şimşirlik hayatının, kafes hayatının yani padişahların şehzadeleri kolladığı, gözetlediği, dışarıyla temaslarını kısıtladığı, hapsettiği diyelim <laughs> uzatmadan, hapsettiği hayatı olabildiğince esnetmiştir,
Hapsettiği diyelim.
Ama ona da şey yapıyor.
gevşetmiştir.
Aynısını 1. Abdülhamit. Yani 1. Abdülhamit 3. Selim'i çok serbest yetiştirmiş. Yani 2.
Serbest yetiştiriyor.
Mahmud'un babası
Hatta mektuplaşıyor,
Sonra Fransa kralıyla mektuplaşıyor.
ve darbe teşebbüsü yapıyor.
darbe teşebbüsü yapıyor.
Darbe teşebbüsü.
Buna rağmen affediyor. Belki de onun diyetini ödüyordur çocuklarına iyi davranmak suretiyle.
Doğru.
O tabii bilemiyoruz. Ama şehzadelerin çok kıymetli olduğu bir Dönemde nispeten rahat bir şehzadelik hayatı ve kafes hayatı yaşıyorlar. Belki de 3. Selim ruh hastası taht namzetleri yaratmamak için, adayları yaratmamak için bu yolu tercih etmiştir. Meşrep olarak da, yapı olarak da zaten liberal ve aynı zamanda müşfik bir insan. O sebeple 2. Mahmut hakikaten çocuğu gibi davranmıştır. İki şehzadeden birini tercih etmiştir. Ya Mustafa'yı aynı şekilde yetiştirecek yahut Mahmut'u. Mahmut ancak nitelikleri itibariyle temayüz ediyor, öne çıkıyor ve daha zeki olduğu da kesin. Sonraki icraatları, kaleme aldığı Hattı Hümayunlar bundan yani bu fikri
Belli oluyor yani.
Hatlar, besteler.
bize veriyor tabii.
Peki 4. Mustafa, 2. Mahmud'un ağabeyi.
Evet.
Onun psikolojik durumu nasıl yani?
O Topkapı Sarayı arşivindeki bir belgede şuna ben rastlamıştım. O tam tersine kendi söylemine kuvvet verebilmek için kafes hayatında 3. Selim tarafından bunaltıldığında şayet isyan edip de tahtı ele geçirmese 3. Selim'in baskısından delireceğini ifade ediyor.
4. Mustafa.
4. Mustafa'nın böyle bir ifadesi var.
Yani
İkisi nasıl bu kadar zıt olabilirler? Yani sizce bu politika mı yapıyor sadece
hayır.
Politika yapıyor tabii ki.
tahtı ele geçirmek için?
Peki şey var mı yani böyle akli problemi var mı 4.
Politika yapıyor. 4.
Mustafa?
Mustafa'nın hayır. Yok.
Yani genelde o da öyle bilinir ama
Yok, imlası çok kötüdür. İfade kabiliyeti düşüktür. Etrafının tesirine, etkisine çok açıktır.
Ama deli değildir.
Asla değil, yok.
yani şimdi 3. Selim 1807'de Kabakçı Mustafa tarafından bir isyan oluyor ve darbenin sonunda tahttan indiriliyor.
Evet.
Yerine 2. Mahmud'un ağabeyi 4. Mustafa geçiyor.
Getiriliyor.
Ve 4. Mustafa'nın bir yıl,
14 ay.
2 aylık yani 14 aylık bir hükümdarlık dönemi var.
Evet, 14 aylık bir.
O dönemde Mahmud sarayda Şimşirlik'te hapis hayatı yaşamaya devam ediyor.
Evet.
Evet. Ve daha sonra 1808'de Alemdar Mustafa Paşa 3. Selim'i tekrar tahta çıkarmak için İstanbul'a geliyor.
Çağrılıyor.
Daha doğrusu getirtiliyor.
Geliyor mu, getirtiliyor mu?
Rusçuk yani.
Buradan kaçan reformcu kanat ki onlara Alemdar'a sığındıkları için Rusçuk ayağını yöneticisi, Alemdar'a sığındıkları için Rusçuk yaranı, Rusçuk dostları deniyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar Alemdar'ı İstanbul'a dönerek 3. Selim'i tekrar tahta çıkarmak için ikna ediyorlar. O dönemde ilginçtir. Taşra'da ayan mütegallibe yani o bölgeyi fiilen ele geçirmiş mahalli yöneticiler merkezden daha güçlüler.
Mahalli yöneticiler. Hı.
O sebeple Alemdar'ın İstanbul'a yürümesi tahtın kesinlikle sahibini değiştirecektir. Ancak Alemdar gelmeden önce 4. Mustafa'yı bir şekilde ikna etmeleri gerekiyor. O da tahta geçmesini sağlayan grubun 4. Mustafa üzerindeki baskısı İyi bir şekilde kullanılıyor ve eğer İstanbul'a gelirse kendisini kurtaracağı, özgürleştireceği.
Hiçbir şey anlamadım.
Yani tabii.
Biraz daha günlük Türkçeyle ne olur kısa kısa şunu.
Yani şimdi 4.
Ne demek istedi hoca? Kusura bakma ama çok akademik.
Mustafa darbeyi yapanlar tarafından baskı altında.
Hı.
Alemdar Mustafa Paşa gelirse bu işte Kabakçı Mustafa ve diğer darbecileri den kurtarır seni diye kandırıyorlar 4.
Temizleyecek.
Mustafa'yı.
Ha.
Ve o Alemdar Mustafa Paşa ile ordusunu İstanbul'a davet ediyor.
Evet. İstanbul'a gelmesine izin veriyor
O da onu deviriyor.
Tabii.
padişah.
Hatta işin ilginç tarafı şu.
Onu söyledi. Ha.
Ama arada
Evet.
Alemdar geldiği zaman Kabakçı Mustafa herhalde yeni evlenmiş.
Selim de gidiyor ne yazık ki.
Ve o evlendiği gece kendisi şehre girmiyor. Dışarıdan adamlarını göndererek gizlice evlendiği gece Kabakçı Mustafa, yani bir önceki isyanın elebaşı Kabakçı Mustafa'yı öldürtüyor.
Kabakçı Mustafa.
Onun yakın adamlarını da aynı şekilde bertaraf ediyor. Ardından İstanbul'a giriyor ve saraya yöneliyor.
Amacı 3. Selim'i tahta çıkarmak.
Ama amacı 3. Selim'i tahta çıkarmak, tekrar tahta çıkarmak.
Bu ben